Kur'an'da direk sahiplerinden bahsediliyor. Bunların askeri ve ekonomi alanında olan kimseler olduğu söyleniyor. Günümüzdeki asker ve polisler vesaire böyle kimseler sistemin koruyucusu, direk sahibi olabilirler mi? Bunların durumu nedir? Ya ne alakası var? Yani her şeyde mecaz mana vermenin gereği yok. Evet, bu son cüzde Allah Azze ve Celle İremezatil imad buyuruyor. Elleti lem yuhlak misluha fil bilad. Bir kavimden bahsediliyor. Ad kavmi, onlar yüksek sütunlar sahibiydiler. Yani büyük sarayları vardı. Çok güçlü bir millettiler yani. Elleti lem yuhlak misluha fil bilad. Öyle bir memleketleri vardı ki memleketler arasında onun gibisi yaratılmadı. Öyle güzel bir memleketleri vardı. Böyle dev gibi sarayları vardı, evleri vardı. Yüksek sütunlar sahibiydiler. Evet, yani Kur'an böyle buyuruyor. Bu o milletin gücünü, kuvvetini göstermek içindir. Şimdi buna mecaz mana verip de yani bunlar işte askerleri, polisleri vardı tarzında bir mana zorlamadır. Yani ona işaret eden bir şey yok. Evet, Kur'an'da mecaz vardır. Ancak her türlü mecaz iddiası da doğru değildir. Asıl olan hakiki manadır. Mecaz istisnai bir durumdur. Bir delili olmalı, bir mantığı olmalı. Yani şimdi durduk yere işte bu askerdir, polistir, bu normal böyle sütunlu kastetmiyor filan. Yani neye göre bunu söyleyeceğiz? Hani belki yani olabilir ama yani neye göre söyleyeceğiz? Yani delilsiz bir iddia olur. Ve ama sistemler için askerler, polisler vesaire, sadece asker polis değil. Yani bakanlıkları da öyledir, üniversitesi de öyledir, hastanesi de öyledir. Yani bunlar aslında sistemler ayakta tutarlar. Üniversitesiz sistem ayakta durur mu? Bir tek asker polis mi? Herkes bu tür yani soruları soranlar ekseriyetle sürekli böyle asker polis üzerinde duruyorlar. Yani işte bunlar sistem ayakta tutuyor. Dolayısıyla işte biz askerlik yapmayalım, polislik yapmayalım gibi onu kastediyorlar.
Yani bunu söylüyorsan sen bilirsin ama böyle Kur'an'ı kullanmaya kalkma yani. Yani bu böyle bir manayı Kur'an'dan çıkarmaya çalışma. Yani sen görüş olarak bunu ortaya atıyorsan sen bilirsin. Ama Kur'an'ı kullanarak yapma bunu. İşte bunlar sistem ayakta tutuyorlar. O halde askerlik yapmayalım, polislik yapmayalım gibi. Yani sistem ayakta tutan askerden polisten daha fazla üniversitelerdir. Esnaflardır. Vergi veriyorlar. Yani asker polise gelene kadar akşam olur yani. Para verenler daha fazla sistem ayakta tutarlar. Sistem ayakta tutan yani üç tane sac ayağı üzerinde durur sistemler. Firavun, Karun, Bel'am. Yani yalnızca Firavun değil, yalnızca Haman değil, siyasi otorite veya askeri otorite değil, aynı zamanda ekonomi, zenginler yani büyük patronlar sistem ayakta tutarlar. Üniversiteler ayakta tutarlar. Hatta sahtekar hocalar sistemi ayakta tutarlar. Hakikatleri saklayanlar, milleti namazla, ahlakla uyutanlar, sistemlere uşaklık yapanlar sistem ayakta tutarlar. Askerden, polisten çok daha fazla hocalar sistem ayakta tutar. Tevhidi anlatmayan hocalar, haramlara haram demeyen hocalar, ılımlı hocalar sistem ayakta tutarlar. Yani demek istiyorum ki bu kardeşlerimiz, bu radikal kardeşlerimiz, bu hızlı heyecanlı kardeşlerimiz bir tek polis askeri biliyorlar. Yanlış biliyorlar yani. Polisten, askerden çok daha fazla sistemler ayakta tutan güçler var.